Merhaba, ben Hande Yetiş. University of Texas at El Paso'da sporcu bursuyla voleybol oynadım. Endüstri üretim ve sistem mühendisliği ve yan dal olarak matematik eğitimi aldım. Şu an aktif olarak sistem mühendisliği üstüne yüksek lisans yapıyorum. 16 yıldır voleybol oynuyorum. Şu anda da profesyonel olarak bir kulüpte voleybol oynuyorum. Yani bence öncelikle bir öğrencinin o oynadığı spor dalında en iyisi olması gerekiyor. Çünkü orada gittiğimizde, yani ben kendimden örnek vermek gerekirse, ben voleybol anlamında kendime çok güveniyordum ve bu benim en büyük kozumdu orada. O yüzden eğer kendinize gerçekten güveniyorsunuz bu spor dalında, o şekilde yola çıkmanızı öneriyorum. Onun dışında bu süreci ne kadar erken başlatırsanız o kadar sağlam ve yavaş yavaş ilerliyor. Siz de bu süreçte gideceğiniz okulu ve gideceğiniz şehri daha iyi öğrenebiliyorsunuz. Bu yüzden ben en erken ne zaman başlarsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Öncelikle NCAA şöyle düşünebilirsiniz. Ben voleyboldan örnek vereyim. TVF bir federasyon değil mi? NCAA'yı federasyon olarak düşünebilirsiniz ama NCAA bütün spor dallarının genel bir federasyonu. O yüzden bunlar da 3 lige ayrılıyor. Birinci ligde farkları da şunlar. Birinci ligde 12 tane sporcuya tam burs verilebiliyor ve kadın sporlarında bu full burs olmak zorunda. İkinci ligde 8'e düşüyor bu ve 8'e düştüğünde de bursları bölebiliyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, bir sporcuya diyor ki ben senin kalacak yerini veriyorum ama akademik bursunun %50'sini veriyorum. Bu şekilde paylaştırabiliyorlar. Üçüncü ligde sporcu bursu söz konusu bile değil, sadece akademik burs şeklinde ilerliyor. NAIA de şu şekilde, o NCAA gibi düşünebilirsiniz ama voleybol kalitesi veya spor kalitesi birazcık daha düşük oluyor. Yine 12 tane öğrenciye, pardon 8 tane öğrenciye burs verilebiliyor. Ama şöyle söyleyeyim, rekabet seviyesi daha düşük olan bir lig. NCAA yani diğer ismiyle JUCO'lar, 2 yıllık okullar. Bunlar da kendi içinde 3 lige ayrılıyor. Birinci lig, ikinci lig ve üçüncü lig olarak. Bunlara tam burs veriliyor ama bir soru işareti var. Hangi okul kaç öğrenciye burs verecek? Bu bütçesine göre belli oluyor. İyi bütçeli bir okula gidersiniz 12 kişiye burs verebiliyor ama daha düşük bütçeli bir okul daha az kişiye burs verebiliyor. Bunun amacı da aslında şu, öğrencinin dili yetersiz. Bu yüzden demek ilk başta diyor ki ben bir JUCO'ya gideyim, dilimi geliştireyim. Dersleri birazcık daha kolay oluyor, temel eğitim alıyorlar orada. Buradaki meslek yüksek okulları gibi düşünebilirsiniz aslında. Temel eğitimini tamamlıyor. Yatay geçişle 4 yıllık bir okula kendini gönderiyor ve orada da 4 yıllık eğitimini tamamlıyor.
Ben 10. sınıftan 11. sınıfa geçerken karar verdim. Aslında bu biraz ya çok geç değil ama çok erken de bir süreç değildi. Biraz zorlandım. Aynı zamanda koronaya denk geldim ben. O yüzden her şey iki kat daha zordu. İletişim süreci ve vesaire. Ben Education USA'de SAT ve ACT sınavlarına hazırlanmak için aslında tanıştım. Çünkü hiçbir bilgim yoktu bu konuda. Ben de aslında başvuru sürecinde öğrendim nasıl olduğunu her şeyin. SAT ve ACT sınavları aslında belirleyici olan şeylerden biri. Çünkü örnek veriyorum, ben Penn State'e gitmek istiyorum. Ama Penn State SAT sınavında inanılmaz yüksek bir skor istiyor. Ben ne kadar iyi voleybolcu, ben oynadığım sporda ne kadar iyi olursam olayım SAT sınavından o kadar yüksek bir skor alamadığım için ben o okula giriş yapamıyorum. O yüzden aslında SAT ve ACT erken başlamak için en önemli şeylerden biri. Çünkü ciddi zor ve temel isteyen bir sınav bunlar. Ondan sonrasında okul süreci şöyle ilerledi. Ben sınava girdim, skorumu aldım. Bu süreçte hangi ligde oynamak istediğime karar verdim aslında. Ben NCAA'de birinci ligde oynamak istiyorum dedim ve sadece birinci ligdeki okulları araştırdım. Bu da yaklaşık 360-370 tane okul oluyor. Gerçi her yıl bunlar artıyor, azalıyor, değişiyor. Ondan sonra dedim ki evet ben örnek veriyorum Kaliforniya'ya gitmek istiyorum. Kaliforniya'daki okulların ilk başta bir listesini çıkardım. Excel dosyası hazırladım. Ondan sonra bir highlight videosu hazırladım. Bunun için tabii ki her zaman maçlarınızın veya nerede oynuyorsanız bunun kaydının olmasına özen göstermeniz gerekiyor. Highlight videosu hazırladıktan sonra CV'mi hazırladım. Bu CV'de de aslında ikiye ayrılıyordu benim. Bir akademik başarılarım ve ondan sonra spor olarak başardığım şeyler. Bunları derledim, topladım. En sonunda bir Word dosyasında toparladım. Ondan sonra okulların o Excel dosyası hazırladığımda okulların baş antrenörü, yardımcı antrenörü, işte menajeri neyse e-mail adreslerini çıkardım. E-mail adreslerinden de tek tek bütün okulların antrenörlerini her gün lisedeyken işte teneffüs aralarında, öğle aralarında, antrenmandan önce, antrenmandan sonra belki günde 200-250 tane mail gönderiyordum. Hatta komik mail adresim çöktü benim. Gönderdiğim mailleri silip tekrar göndermem gerekti. Yaklaşık 5000 tane falan mail göndermiştim sanırım. Ondan sonra tabii ki redler aldım, cevap vermeyen okullar oldu. Yani tabii o süreçte üzülüyor insan ama olumlu ilerleyen okullarla ben bu süreci daha ileriye götürdüm. Zoom meetingleri oluyor, işte okullar beni tanımak istiyor. Bu süreçte aslında size yardımcı olan insanlar tabii ki çok önemli yol göstericiler ama insanın kendine çok güvenmesi gerekiyor. Çünkü oradaki antrenörlerin, öğretmenlerin tek istediği şey seni karakter olarak tanımak istiyorlar. Hani sen o okula ne katacaksın, sen o takıma ne götürüyorsun?
Benim hocam, hiç unutmuyorum, ilk daha takıma girmek için bir toplantıya katıldım. Ve bana söylediği şey, istediğin kadar iyi voleybolcu ol, istediğin kadar iyi sporcu ol, çok çalışkan olabilirsin. Ama takımın düzenini bozduğun anda sen benim için iyi bir voleybolcu değilsin. O yüzden karakter çok önemli ve bunu her okul hemen hemen ön plana koyuyor. Ondan sonra tabii birkaç tane okulla ben aktif olarak konuşurken okullar beni gidemediğim için Amerika'ya, o süreçte korona vardı çünkü, Zoom meetingleriyle okulu tur attırıyorlardı bana. İşte şurası kütüphane, burası spor salonu, işte buraları soyunma odaları vesaire diye. O sürece ilerliyordum. Transkriptlerimi gönderdim bazı okullara. Sonrasında eğer tam olarak onay aldıysanız NCAA kaydınızı falan yaptırmanız gerekiyor tabii ki. Bu arada bu kayıt gibi kolay bir şey değil. Çok zor bir süreç NCAA'ya kayıt olmak. İşte SAT skorunuzu NCAA'ya göndermeniz gerekiyor. Belli bir ücret ödemeniz gerekiyor. O da uzun bir süreç. O yüzden ona da erken başlamanız gerekiyor. Ben NCAA'ya işte birinci lige gitmek istiyorum diye karar verdiğim zaman dedim ben NCAA'ya her türlü gideceğim. O yüzden ben okul olsun olmasın ben şu anda NCAA'ya kayıt olmak istiyorum deyip belki 5-6 ay öncesinden kayıt açmıştım. Bu da çok büyük bir avantaj çünkü antrenör senin direkt profilini görebiliyor. Ondan sonra kayıt yaptırdım tabii ki okula. Okula kayıt ettirirken akademik olarak danışmanlarla tanıştım. Ders seçimlerimi yaptım. Ve sonrasında uçak biletimi aldım. Sporcu bursuyla Amerika'ya gitmek isteyen öğrencilere şunu söyleyebilirim. Bu süreçte yanınızda menajerler olabilir. Ben de birkaç kişiyle konuştum. Ve bu süreçte gerçekten bunu hakkıyla yapan ve mümkünse eğer bu süreci daha önce yaşamış olan biriyle çalışmanızı tavsiye ederim. Ben bu süreçte EducationUSA ile çalıştım. Ve bana SAT AC veya ACT konusunda gerçekten çok yardımcı oldular. Mental anlamda zorlandığım anlarda Amerika'dayken bile bana destek oldular sürekli. Bu yüzden Education USA'ya bana her türlü destekleri, mental ve sınavlara hazırlık sürecindeki desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Onun dışında ne kadar erken bu sürece başlarsanız sizin için o kadar büyük avantaj. Çünkü dediğim gibi çok fazla mail atıyorsunuz ve red aldığınız okullarda oluyor. Bu süreçte inişler çıkışlar oluyor. Eğer çok kısa bir zamanınız varsa bu sizi strese sokuyor. Ama sen lise 1'de, lise 2'de bu sürece başlarsan benim zaten 2 yılım var diyorsun. Önünde daha fazla seçeneğin olabiliyor ve şu an benim mezun olduğum okul lise 1'den olan bir öğrenciyle anlaşma sağladı. Yani ne kadar erken başlarsınız sürece okullar sizin gelişiminiz o kadar uzun bir süre takip edebiliyor. Onun dışında erken başlanma neden SAT ve ACT dediğim gibi bunlar çok önemli. Erken başladığınızda şöyle bir şey olabiliyor. Şu an korona olmadığı için ben tabii official visit'e gidememiştim ama şu an korona olmadığı için okul sen 10. sınıftayken Kabul aldın okula. Diyor ki sen 11. sınıfında atıyorum Mart ayında official visit'e gelebilir misin diyor. Bu süreçte okul senin uçak biletini, otelini, işte gel yanında velin olarak kimi almak istiyorsan onu, her türlü her şeyini karşılıyor. Ve sen okula gitmeden önce, katılmadan önce geziyorsun, şehri görüyorsun, öğretmenlerinle tanışabiliyorsun, gerekirse danışmanlarınla tanışabiliyorsun. Bu tabii ki çok büyük bir avantaj oluyor. Siz de benim gibi bu süreçte size destek olmasını istediğiniz veya merak ettiğiniz bilgileri öğrenmek için Education USA'nin YouTube hesabından bu tarz videoları bulabilirsiniz.